Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Eray Güçlüer açıkladı, NATO'dan Sinsi Türkiye planı. Haber yedi güvenlik analisti Doktor Eray Güçlüer tahıl koridoru konusunda, NATO bağlamında Amerika Birleşik Devletleri ve emperyalist güçlerin Montreux'u uygulayan Türkiye'yi bypass ederek Karadeniz'de bir güç aktarmak ve Karadeniz'i bir savaş alanı haline getirmek, dedi. Ayrıca Güçlüer, Türkiye'nin Ukraynalılaştırılmak istendiğini de ifade etti. Doktor Eray Güçlüer Haber yedi muhabiri Yavuz Selvi'ye tahıl koridorunun akıbeti ve Kafkas bölgesindeki gelişmeleri değerlendirdi. Güçlüer tahıl koridoru konusunda farklı alternatifler üzerinde çalışıldığını söyledi. Haber yedi güvenlik analisti Doktor Eray Güçlüer şunları söyledi. Aslında NATO Karadeniz'e geçmek istiyor. Zelenski, Karadeniz'de Rusyasız bir denklem kurulamayacağını bilmiyor mu? Elbette biliyor. Türkiye'nin Montreux'u işlettiğini de biliyor. Ama Zelenski'ye söylettiriliyor. Karadeniz'de geçen sene çıkan mayınların Odessa'dan gelmediği ve bir başka üçüncü ülke tarafından koyulduğu net artık. Dolayısıyla burada NATO bağlamında Amerika Birleşik Devletleri ve emperyalist güçlerin Montreux'u uygulayan Türkiye'yi bypass ederek Karadeniz'de bir güç aktarmak ve Karadeniz'i bir savaş alanı haline getirmek. Türkiye'yi Ukraynalılaştırmak adına sinsi planlarını işletiyorlar. Rusya'nın elindeki elli milyon tahılın çıkması için alternatif sistemler üzerinde çalışılabilir. Belki üçüncü ülkeler bu tahılı alır, götürebilirler. Rusya'nın elindeki tahılı dünyaya sürmesini engelleyen çok sayıda ambargo var. Rusya tahılı boğazlardan çıkarsa bile dünyaya satamıyor. Türkiye savaş ederken Montreux'u farklı şekilde uygulamaması ve Karadeniz'e farklı güçleri sokmaması gerekir. Karadeniz'in güvenliği çatışmanın yayılmaması için önemli. Türkiye'nin gücü sayesinde bölgede huzur vardır. Zelenski'nin tek taraflı açıklaması NATO'nun Karadeniz'e davet edilmesidir. Türkiye'nin Montreux'u işletmesi Rusya'nın güneyden çevrilmesini engelliyor. Türkiye daha ne yapsın? Aktif tarafsızlık ile huzuru ve barışı isteyen bir ülke. Tahıl koridorunun açılması ve bu tahılın fakir ülkelere gitmesiydi binlerce insan açlıktan ölecekti. Bazı haberler Batı menşeli haberler. Ben Sayın Putin'in Ağustos'ta Türkiye'ye geleceğine inanıyorum. Burada Rusya'daki tahılın dünyaya açılaması için üçüncü ülkeler üstünden çalışmalar yapıldığını biliyorum.
Bu sürecin Putin'in de isteklerini karşılayacak şekilde çözülmesi ihtimalini Ağustos ayının sonuna kadar yüksek görüyorum. O tür manipülatif haberlere inanmamak gerekir. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.